Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Hafta sonlarının en dinamik ve en keyifli programı Lifestyle'dan herkese merhabalar. Sevgili izleyicilerimiz, bugün firma sahibi Uğur Kocaman'la birlikteyiz. Uğur Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Dilerseniz sohbetimize başlamadan önce biraz sizi tanıyalım.
Buyurun. İsmim Uğur Kocaman. Söylediniz. İzmir'de doğduk, büyüdük. Özel sektörde kariyerime başladım. Yaklaşık bu 10 yıl öncesinde özel sektördeki kariyerimi tamamlayarak kendime bir şirket açtım. Daha sonrasında bu şirketimde birçok firmaya proje yönettim. Yaptığım projeler arasında tadilat, inşaat, şirketin bütçesi, bütçe planlamaları, yurt dışı ithalat, ihracat işleriyle ilgili proje yönetmenliği yaptım. Daha sonrasında son 2 yıl öncesinde PROVEA şirketimizi açtık. Provea'yı kurma amacımız İzmir'de iple erişim, bir yüksek binalarda iple erişim uzmanlığı adı altında yapılan işlerle ilgili fazla gelişme olmadığı için bu işi burada geliştirmek istedik.
Hı hı.
Yani bir talep oluşturmaya çalışıyoruz şu an. Tabii ki İzmir'de çok yüksek bir bina olmadığı için.
Hı hı.
Bu sektöre giriş sebebimiz de buydu.
Evet, iple çalışmalar yapıyorsunuz. Öncelikle iple çalışma nasıl gerçekleşiyor ve avantajları nelerdir?
İple erişim teknisyenliği aslında işin adı. İple çalışma dediğimiz olay binaların dış cephelerinde artık cam ve kompozit ağırlıklı çalışmalar yapılıyor. Tabii bunlar yapılırken bu binaların nasıl temizleneceğine dair veyahut da nasıl temizlik yapılacağına dair herhangi bir yapıların yapılmasında bir uygulama yapılmıyor. Tabii yüksek binalarda, çok çok yüksek, Folkart gibi yüksek binalarda vinçle bir sistem kuruluyor ama daha 10 katlı, 15 katlı, 20 katlı binalarda böyle bir sistem yok. Tabii bu binalar zaman içerisinde yağmur, rüzgar gibi sebep dış faktörlerden dolayı korozyona uğruyor ve kirlenme oluşuyor. Tabii insanlar bir vinç yardımıyla bu işlemi yaptığı zaman yeri geldiğinde vinç çok bir maliyeti yüksek oluyor ve aynı zamanda vinçin bomları yetişemeyebiliyor. Daha yüksek vinçler rüzgar çok olduğu için tehlikeli oluyor. Veyahut da engeller fazla oluyor.
Engeller fazla oluyor.
Veyahut da bir iskele kurmak çok zahmetli ona göre.
Evet.
Tabii iple erişim teknisyenleri bu işe girdiği zaman tabii bu iple erişim teknisyenlerinde daha kısa iş sürüyor ve hani birebir yani, binaya sıfır vaziyette inerek rahat temizlik sağlanması imkanı sağlıyor. Çünkü iskele veya bir vinçle yapılan işte uzaktan hani yapıyorsunuz.
Evet.
Burada birebir sıfır iniyorlar. Daha kolay, daha ucuz ve daha risksiz oluyor genel olarak.
Daha kolay. Hı hı. Evet, kesinlikle öyle. Peki bu durumda personel seçiminde nelere dikkat ediyorsunuz?
Personel seçiminde tabii ki iple erişim teknisyenliği kolay bir iş değil aslında. Genelde bu işi yapan personeller uluslararası sertifikalara sahip oluyor. İRATA kursları dediğimiz kursları alıyorlar ya da SPRAT kursları oluyor. İRATA kursu olan personel de bugün önemli can hani hayati tehlike oluşturabilecek tüm noktaları eksiksiz olarak tamamlayarak bu işi yapıyorlar. Onun için riski olmuyor. Eğer siz İRATA kursu olmayan ya da profesyonel olmayan kişilerle bunu çalışma yaptığı zaman hayati tehlike arz eden konulardan eksik kalırsa, yani iple erişim teknisyeni olarak bağlantılarını yanlış yaparsa ya da kullanacağı malzemeleri bilmezse veyahut da yan sanayi malzemeler kullanırsa yani hayati tehlike oluşturacağı için yüksek binalarda ölüm riski olabilir.
Evet, önemli bir konu bu da.
Tabii ki.
Evet. Peki herhangi bir yüksekten çalışma eğitimi veriyor musunuz?
Tabii ki yüksekten çalışma eğitimini, bu eğitimleri sertifikalandırılan firmalar var. Bu firmalardan zaten bu işi yapanlar biz de dahil olmak üzere kursu, eğitim sertifikalarını alıyoruz. Tabii biz bu işin mutfağındayız. Onlar da hani eğitimini yapıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Yapılacak olan işleri yapıyoruz. Bu eğitimleri aldıktan sonra tabii kendimiz eğitim alan personele level 1 seviyesindeki bir personel, level 3 seviyesindeki bir personelimiz iş yaparken belli eğitim veriyor. Veya level 2 seviyesindeki, yani ikinci seviyede bir olan personel birinci seviyedeki personele veriyor. Üçüncü seviyedeki olan personel ikinci seviyedeki personele bir eğitim veriyor tabii ki.
Evet. Peki iş güvenliği ile ilgili almış olduğunuz önlemler nelerdir bu konuda?
İple erişim teknisyenliğinde iş güvenliği ile ilgili almış olduğumuz konular bu personellerde üçüncü seviyede olan personelin hepsi aynı zamanda iş güvenlik uzmanıdır. Yani Diğer sektörlerdeki iş güvenlik uzmanlarıyla bizim iş güvenlik uzmanlarımız yaptığımız işe göre çok farklı. Çünkü kullandığımız aletler farklı, kullandığımız aletlerin bağlantıları farklı. Bunlar ayrı bir profesyonellik, ayrı bilgi, ayrı beceri istiyor. Bunun için de uzun süreli bir eğitim gerekiyor. Yani birinci seviyeden ikinci seviyeye, ikinci seviyeden üçüncü seviyeye geçerken bu seviyelerin her birini doldururken belli bir saatte de yani bir seyir defteri var. Bu defterde saati belli bir saat doldurması gerekiyor ve profesyonelleşmesi gerekiyor. Ve belli sürelerle de gene bu eğitimi almış, kursa girmiş arkadaşlar genelde sınava tabi tutuluyor. Engellerden geçiyor. Eğer bir hata veyahut da başarıyla tamamlamadık, belli sürede tamamlamadıktan sonra bu kursu veya sertifikayı iptal oluyor. Yeniden başvuru yapıp bu sertifikayı alması gerekiyor. Yani onun için de iş güvenlik şeyini bu arkadaşlarımız kendileri sağlıyor. Herhangi bir Türkiye'de ekstradan bu işle ilgili ek iş güvenlik şeyi yok.
Evet. Yok.
Yok.
Hı hı, anladım. Peki sadece modern binalar üzerinde mi çalışmalar gerçekleştiriyorsunuz yoksa tarihi binalar da olabilir ya da herhangi bir binalar?
Herhangi bir bina yani ulaşılamayan noktalar genelde. Mesela modern binada da tarihi binada da insanlar yaptırmak istedikleri işleri belli şeylerle ulaşabilirler. İşte dediğim gibi diğer yöntemlerle. Biz eğer bizim yaptığımız işlemlerde genelde ulaşılamayan noktalara biz ulaşıyoruz. Ve daha kısa sürede hizmet vermeye çalışıyoruz. Daha güvenli şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Onun için bina fark etmiyor. Tarihi veya modern olması.
Fark etmiyor.
Evet.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle firma sahibi Uğur Kocaman'la gerçekleştirmiş olduğumuz bu hoş sohbetin sonuna geldik. Yayınımız kaldığı yerden devam ediyor. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.